Çarpım tablosu ile ilgili bir tombala oyunu yaptım. Oynanışını ve yapılışını anlatıyorum. 5'lere kadar yaptım. Bunlar bu şekilde ikiler. Bunlar üçler. Bunlar dörtler. Bunlar da beşler. Buraya bir kutu var. Buraya hani ben bir ikileri, üçleri, dörtleri, beşleri yapmıştım ya işte. Bunları buraya yazıp doldurdum bu kutuya. Şimdi oynanışını anlatayım. Bu kutudan bir tane çekiyoruz. 2 kere 8 geldi. 2 kere 8. Burada 16. Yapılışı ve oynanışı da bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.